Alkışlar Simay Hanım için. Biraz korkuttum mu sizi?
Azıcık.
Azıcık kafanızı karıştırmak istedim. Sorular benzer Elif Hanım'ın sorularıyla ama mesela sizin de eski bir kelimeniz var.
Hı hı.
Kalabalık harfli ama daha kolay zapturaptan. Haberiniz olsun.
Tamam.
İnşallah başınıza öyle bir dert, öyle bir bela gelmezse, Elif Hanım'ın yaşadığı gibi bir dert gelmezse dokuz bini rahat aşarız. Gördünüz, muhteşem bir yarışmacı.
Evet.
Yaşadığı sıkıntıya rağmen sekiz bin beş yüz puanı kenara koydu. Üzerine de iki saniye arttırdı. Alt limit bu. Fakat çok daha üstünü düşünüyoruz değil mi Simay Hanım?
Evet.
Kesinlikle doğru. Hadi biraz da kendinizi anlatın da hatırlasın sizi izleyenler. Ya da izlemeyenler tanısın tekrar.
Hatırlıyorum. yirmi dört yaşındayım. Üniversitede son sınıf öğrencisiyim. Bir dersim kaldı daha doğrusu.
Ne okuyordunuz?
İşletme.
Pek güzel. Merakınız var mı bu tip oyunlara?
Var.
Güzel. Bulmaca çözersiniz.
Severim. Çözerim. Telefonda da oynuyorum.
Kelimelerle aranız iyidir.
İyi.
Eski kelimelere de o kadar uzak değilsiniz.
Değilim. Edebiyatı falan severdim.
Hoş. Demek ki yani bugünün, bu haftanın, hatta bu turun şampiyonu olmak için bütün niteliklere sahipsiniz.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun geliyor efendim. Dört harflidir, ortak konudandır. Yine bir spor dalı. İlk başta süvariler için bir eğitim oyunu olarak
Ay.
başlamış.
Cirit diyecektim, değil.
Sonra binicilik sporunun en eskisi olarak kabul edilir hale gelmiş. Ama
Bir harf almış olabilir miyim?
bir harf almış olabilirsiniz. Cirit, Cevgan'dı galiba asıl ismi. O oyunun batıya yansımış hali. Batıdaki hali. Yani binicilik sporlarının en eskisi ise bizim oralarda başlamış. İlk de sonra geçmiş o taraflara. İsmi değişmiş orada da.
Pişt, post,
Orada da ismi değişmiş. Batı, batı, batı. Hatta öyle ki bir yakanın da ismidir aynı zamanda.
port,
Port yaka. Mm-mm.
pap, pop, pupa, polo.
Mm. Pupa da değil, polo.
Dakika bir gol bir.
Canımız sağ olsun. Olacaksa buralarda olsun. Toparlaması çok daha kolay oluyor. Hali hazırda dokuz bin puanın üzerine çıkabilecek durumdasınız. Vazgeçmeyiniz Simay Hanım.
Üzdüm.
Üzülmeyin ne olur. Bakın hemen telafi edeceğiz. Hemen. Kadın ve çocuk seslerinin en kalın ve aynı zamanda eğitimi en zor olanıymış. V'den sonrasını
Alto, sopran, alto. Alto.
altıdır o. Eksi ifadesini sildik, yerine yüz yazdık. Şimdi bir beş yüz puan ekleyeceğiz ona. Buyurun geliyor. Eli sıkı, kısmık, var yemez. Bu tabirlerin yaygın kullanılan karşılığı.
Tutumlu gibi bir şey mi bu?
Tutumlunun bir üstü bence bu.
Cimri.
Artık olay mıha döndüyse nedir?
Cimri. Cimri.
Cimridir.
Beş harflidir, tek kelimedir, eski bir kelimedir ama tarih bilgisiyle rahatlıkla çözersiniz siz bunu. Buyurun geliyor. Dolunay anlamında Arapça kökenli bir isim ki aynı zamanda İslam tarihindeki en bilindik savaşın adı.
Malazgirt, Pasinler, Dolunay.
Dolunay anlamına geliyor. Arapça kökenli eski bir isim.
Ayı.
Bazen erkek ismi olarak da karşımıza çıkıyor.
Ben bir harf alayım.
Buyurun. Nokta nokta han daha yaygın mesela. Sonuna bir han ekliyorlar.
Savaş.
Bir savaşın, evet, İslam tarihindeki
Pen. Dik bir şey diktik abi.
nokta noktanın aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sadık.
Hmm, hmm.
Değil, basmadım. <laughs> Bir harf daha.
Zaten Sadık Han diye bir isim ben hiç duymadım.
Bedir.
Nedir?
Bedir.
Bedir. dokuz yüz oldu kasa. Birazcık süremizi harcadık fakat bakın ivmeden vazgeçmedik. Şimdi rahat edeceğimiz altı yüz puan kazanacağımız bir soru.
İnşallah.
Buyurun geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Diyor ki kuzey, güney, doğu ve batının her biri için kullanılan ortak isimdir.
Kuzey, güney, doğu, batı. Yön.
Nasıl yön? Hani kuzey batı da yön. Güney doğu da yön.
Ana yön müydü?
Nedir?
Ana yön.
Ana yön. Altı harfli tek kelime işte şöyle sorulmuş. Acı portakal olarak da anılır. Daha çok reçel ve marmelat yapımında kullanılır. Narenciye. Aslında narenç. Cin karşılığı.
Turunçgil değil.
Gile gerek var mı?
Turunç.
Turunçtur efendim o. Yedi harfli tek kelime giderek kolaylıyor, giderek rahatlıyor. <laughs> Buyurun efendim. Mekmak diye bitiyor. Şöyle soruluyor. Kendinde bir gevşeklik duyarak bir işi yapmaya isteği olmamak.
Hevessiz.
Mekmakla bitsin.
Kendine bir gevşeklik duyarak bir işi yapma isteği olmamak. İstem.
O işi yapmaya
Gönlü olmuyor.
tek kelime.
Gönülsüz.
O işi yapmaya, ay şimdi kim yapacak o işi?
Hevessiz.
Vallahi hmm, eriniyorum, erinmek, erinmek.
Makmek.
Erinmek.
Bir dakika. Üşenmek.
Üşenmek yedi yüz puan. Azıcık süreye dikkat edelim. Azıcık süreye dikkat edelim. Şimdi başlamadan önce sizi sıkıntıya soktuğum bu soruya geldi sıra.
<laughs> Hadi bakalım.
Demiştim ki sakatat sever misiniz? Siz demiştiniz ki hayır ben on bir kiloyum.
Hiç yemem lazım.
Buyurun gelsin.
İstanbul'un Sütlüce semtiyle özdeşleşmiş olan sakatat kebabı. İşte Miniatürk'ten filan bu yüzden bahsediyorduk.
Ben harf, harf alayım ben.
Alalım efendim bir harf.
Sakatat kebabı.
Evet. Onun, yani hayvanın timus ve pankreas bezlerinden yapılan kebap aslında.
Şimdi kokoreç, mumbar düşünüyorum.
Hmm, sesli harfle başlıyor belli ki.
<laughs>
İsmi de böyle bir gariptir. Sanki hani bunu yiyeceğiz sonrasında hadi görüşürüz. Gariptir yani. Ben de sevmiyorum bu arada. Açıkça söyleyeyim. Bunu sevmiyorum.
Bir harf daha mı alacağız?
Alalım mı bir harf daha?
Alalım.
Aldık bir harf daha. Sanki bunu yiyeceğiz. Ondan sonra da uykuluk.
Uykuluk.
üç bin üç yüz seveni sever. Seveni sever. Ben de pek yaklaşamadım kendisine açıkça söyleyeyim. Elimde kaldı iki tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap. Peki sizin ne kadar süreniz kaldı?
Çok az.
otuz beş saniye.
<laughs> Evet.
İki tane harf alabilecek durumdasınız. otuz beş saniye içerisinde şu geriye kalan altı soruyu halledeceksiniz. Ha gayret efendim.
Tamam.
İki kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Konuşmak için toplantı başkanından izin isteyip konuşmaya başlamak. İki kelime.
Söz almak.
Yapıştırın işte bu. Tamam. Bu yaptığımızı beş defa daha yapacağız. Geliyor yenisi. Birleşik kelime. Bir yerde kullanılan, bir yere kayıtlı olan, bir görevliden öbürüne teslim edilen dayanıklı eşya. Buranın, bu masa buranın demirbaşı.
Demirbaş.
Ha gayret. Şimdi hani sokak jargonu sevmiyorsunuz ya siz. Daha önce de be- beyan etmiştiniz. Buna sokak jargonu demiyor.
Tamam.
Türk Dil Kurumu'nun güncel Türkçe sözlüğü. Teklifsiz konuşma olsun dedik. Hayır, onu da demiyor. Fakat bence biraz teklifsiz. Anlayacaksınız. İki kelime, iki kelime. Bir işte aldanmak, hataya düşmek anlamında metaforik harf alalım mı?
Faka basmak. Al,
Basmak çok güzel. Basmak harika.
aldık, harf aldık.
Aldık bir harf. Ve basmaktan gelmedi Allah'tan. Faka basmak on harflidir. Bu dokuz harflidir.
Yan basmak.
Yan basmak. sekiz yüz puan değerinde. En korktuğum buydu. Hı. Bir tane eski kelimeniz var fakat onda takılacağınızı zannetmiyorum. Çünkü zapturap gibi bir şey değil.
Tamam.
Şimdi şunu bir halledin. Bu kolay soru. Son dokuz harfli cevap. Balçığı ateş, sır ve el ustalığı ile esere dönüştürme sanatı.
Dur.
Süre. Harf istediniz mi?
Ay pardon. Bir dakika. Balçı ateş.
İstemediniz. Balçığı, bildiğimiz balçığı.
Çömlek yapımı seramik ne bu?
Ha gayret.
Çini.
Ha gayret.
Çini değil.
E tam ekleri nerede?
Çinilemek. Çini.
Sanatın adı.
Çini sanatı.
Ne okuyorum? Ne eğitim alıyorum?
Çin eğitimi.
Ben neyim?
Çinici.
Çiniciyim. Yaptığım işe ne denir?
Çinicilik.
Çinicilik.
altı bin altı yüz kasa. Halen bir harf alabilecek durumdasınız. İki tane soru kaldı geriye.
Allah'ım yarabbim.
altı saniyede süre var. Eğer ki o harfi alırsanız üç saniye arttıracaksınız, unutmayın. iki saniye arttırmıştı Elif Hanım. Yani zurnanın zırt dediği yerdeyiz ya.
Şimdi bir harf alırsam üç saniye arttırıyorum.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sana kalmış altı <laughs> saniye.
Hadi gelsin. Bulunduğu yerden yurttan ayrılmak eski tabir.
Göç etmek.
Artık harf alamayız. Durduralım mı? Oh neyse ki. Özür dilerim, biraz bağırdım ama <laughs> kusura bakmayın.
Pardon. Bu yurttan ayrılmak anlamında eski bir tabir.
Nokta nokta etmek.
Dur, etmek.
Şiirlerde, masallarda, eski anlatılarda iki kelime birleşik.
Kavim mi bitiyor? Etmekle bitiyor.
Nokta nokta etmek. On harfli o nokta nokta. Bulunduğu yerden, yurttan ayrılma. Baktım olacak gibi değil, nokta nokta ettim. Bazen de ölmek anlamında kullanılır.
Göç etmek. Mefta, yani vefat etmek.
Ölmek,
Değil.
ölmek mesela bu dünyadan ayrılmak, terk-i diyar etmek.
Göçüp gitmek. Göç etmek. Ki diyar hiç duymadım. Olmadı.
Harf almadan birazcık zordu. O harf alma hakkınızın üzerine bir iki saniyeniz daha olsaydı belki bir T harfi, belki bir D harfi çözerdi konuya. Neyse, bir alkış daha rica ediyoruz. Çünkü gayet güzel bir performanstı. Son sorunun da harf alınmadan cevaplanacağına emindim açıkçası. Bir görelim.
Bir saniye kaldı.
Bazı taşıtlarda tehlike anında yolcuların aracı durdurabilmesi için kullanılan düzenek, iki kelime. Şöyle düşünelim Simay Hanım, biliyorum siz şimdi bıraktınız artık.
Heh. Bıraktım ben, saldım şu an.
Erken paydos ettiniz, onun farkındayım. Aracı durdurmak için kullanılan düzenek nedir? Aracı fren.
Fren.
Yolcu durdursun aracı.
Yolcu freni.
Yolcu freni değil o.
<laughs> El freni.
Yani çok korkunç bir an çünkü yani. Bağıracağız artık, kurtarın bizi.
Korku freni freni.
Korku freni güzel ama değil. Ya duymuşsunuzdur onu. Çekici de var bunun.
İmdat freni.
İmdat freni.
Güzel.
Kucaklaştığımız puanı ciddiye almıyoruz efendim.
<laughs> Almıyorum.
Ben sorana söylemem. Siz de soranlara dokuz binle kaybettim deyin.
Tamam.
Ki performans o yöndeydi açıkçası. Bir alkış daha rica ederiz.